Herkesin sırtında çöp var. Ellerinde çöpler var. Evet, şu şekil çöpleri toplamışız. Bütün herkesin sırtında çöp var.
Todo bien. Oh, servus.
Samet ne getirmişsin Samet?
I think Samet means something else.
Samet kardeşimiz o da gerçekten çok çok çalışkan bir arkadaşımız ama senin çöpün altı yırtılmış çöp.
Yok gelmeyecek. Altta plastikler var ya, kapatıyor.
Ne?
Oh. Abi.
Vallahi şu olmuş yaşlı amca da görüyorum çöp topluyorlar. Evet, şu an 4300'de çöp topluyoruz. Turistlerimiz şu an aramızda çöp topluyor.
Really felt quite special.
Hangi hoş
And he wants to just really also hear your opinions about this garbage, your contribution. So any words that anyone who wants to say any words, you're more than welcome just to speak to him.
It's normal.
Sami çeksin.
It is
Nasıl abi?
It's normal that you do it.
It's not normal. There are garbage on the mountain.
Em dikin normal, em nekin normal.
Ne? Gelek spas dikin. Bu alîkariya hane gerçekten zaf tiştek baş kirin. Ewa kampanya me mesela tiştek baş e, cuda ye. Em dixwazin miletê vira miletê derve tê gelekî alîkariya me bike. Em vê ekê ortaya rakin yani. Vê pîsbûnê ortaya rakin.
We do it also in Belgium.
Hevalê tu çi dêjî? Tu İngilizce jî dikarî bêjî?
Well, yeah, this is a really special group. Thank you so much. Because I come from this region, and it's just, this is the normal thing that we have to do. Everybody should take own responsibility. So, and thank you guys. Really.
Evet, şu an çöpleri topluyoruz.
Şu an 4200'den aşağı iniyoruz. Grubumuz çöp topluyor. Gerçekten şu şekil. Hepsinin sırtında çöp var, elinde poşet var. Aşağı inerken şu an çöp topluyoruz. Arkadaş kartonu doldurmuş çöp. Gerçekten yani memleketimizi temiz tutmamız gerekirken
How was the headache? You also got some?
Me? No.
Some headache?
Headache?
Did you take something?
And you?
Yeah, up there I started it.
Yeah. Got some pain, some
It's not very painful, it's just slightly there.
Some painkiller, so
Evet, grubumuzun uyguladığı aktive her atletizma günü Ağrı Dağı'ndan inerken çöpleri topluyoruz. İşte bütün turistlerimizin elinde poşetleri var. Gerçekten çok güzel bir şey. Biz bunu niye yapıyoruz? Gerçekten bazıları görüp de bizim yerlimiz, buralarda yaşayan insanlar utansın. Arkadaşlar çöpleri alıp topluyoruz. Çantalarımızın arkasında 3'er 4'er poşet çöp var. Burası Türkiye'si çatısı 5137 metre. Gerçekten bu dağımızı temiz tutmasak bu bizim dağımız Ararat ya da Ağrı Dağı olarak değil de çöp dağı olarak anılacak. Burada herkese rica ediyorum. Adam meyve suyu içmiş bırakmış. Thank you.